Herkese merhaba, ben Diyet Asistan Diyetisyenlerinden Eda. Bugün sizlere evde karantina günlerinde stresten yemeyi önlemenin on üç yolundan bahsetmek istiyorum. Diyet Asistan Diyetisyenleri tarafından size özel hazırlanan online diyet programları ile ilgili bilgi almak için aşağıdaki WhatsApp linkine tıklayıp bize ulaşabilirsiniz. Her ne kadar kendini izole etmek kovid on dokuza karşı korunmanın en iyi yolu olsa da evde kalmak stres ve sıkıntı nedeniyle aşırı yemede dahil olmak üzere bazı sağlıksız davranışlara yol açabilir. Stres zamanlarında yiyerek rahatlamaya çalışmak normal bir reaksiyon olsa da düzenli olarak aşırı yeme sağlığınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Stres ve kaygı seviyenizi artırabilir. Kendinizle iletişim kurun. Aşırı yemeyi önlemenin en yararlı yollarından biri ilk etapta neden olduğunu anlamaktır. İlk olarak aç olup olmadığınızı ve beslenmeye ihtiyacınız olup olmadığını veya başka bir neden olup olmadığını belirlemek önemlidir. Sadece durumunuzu düşünmek ve değerlendirmek sizi aşırı yemeğe neyin zorladığını anlamanıza ve gelecekte aşırı yemeyi önlemeye yardımcı olabilir. İstek uyandıran şeyleri uzaklaştırın. Tezgahın üzerinde bir kavanoz kurabiye veya renkli şeker kasesi olması mutfağınızın görsel çekiciliğini artırabilir. Ancak bu uygulama aşırı yemeğe yol açabilir. Yiyeceklerin görüş alanınız içinde olması, aç olmasanız bile sık sık atıştırmaya ve aşırı yemeğe yol açabilir. Bu nedenle şekerli fırın ürünleri, şekerleme, cips, kurabiye gibi cazip yiyecekleri gözden uzak, özellikle kiler ve dolap gibi yerlerde tutmak, hatta bu tarz yiyecekleri satın almamak en akıllıca çözüm olacaktır. Sağlıklı bir yemek programı hazırlayın. Evde kaldığınız bu dönemde normal beslenme programınızı değiştirmemelisiniz. Günde kaç öğün yemek yiyorsanız evden çalışırken bu programa devam etmeye çalışın. Kendinizi sürekli bir şeyler atıştırma halinde buluyorsanız en azından günde en az iki ana öğün içeren bir program yapmayı ve yemek alışkanlıklarınızı tutarlı hale geldiğini hissedene kadar programınızı takip etmeyi deneyin. Kısıtlamayın. Aşırı yemeyi önlemek için uyulması gereken en önemli beslenme kurallarından biri vücudunuzu yiyeceklerden mahrum etmemektir. Çoğu zaman yiyecek alımında aşırı derecede kısıtlayıcı olmak veya çok az kalori tüketmek sonraki dönemde yüksek kalorili yiyeceklere ve tıkınırcasına yeme davranışına neden olabilir. Araştırmalar kısıtlayıcı diyetin sadece uzun süreli kilo kaybı için etkisiz olmadığını, aynı zamanda fiziksel ve zihinsel sağlığa zarar verebileceğini ve stres seviyesini artırabileceğini göstermiştir. İçinizdeki şefi çıkarın. Bazı iyi şeyler evde kalmakla birlikte de gelebilir. Restoranlarda yemek yeme seçeneğine sahip olmamanız genel sağlığı iyileştirdiği gösterilen daha fazla yemek pişirmenizi sağlar. Ayrıca yemeklerinizi birkaç gün önceden planlamak zaman öldürmenize yardımcı olabilir, hatta diyet kalitesini artırdığı ve obezite riskini azalttığı gösterilmiştir. Bol bol su için. Araştırmalar kronik dehidratasyon ve yüksek obezite riski arasında bir ilişki bulmuştur. Ayrıca susuz kalmak yeme alışkanlıklarınızı da etkileyebilecek ruh hali, dikkat ve enerji seviyelerinde değişikliklere yol açabilir.
Dehidrasyonla mücadele etmek için lezzetini artırmak için suya birkaç dilim taze meyve, limon, salatalık ve tarçın ekleyin. Bu da diyetinizin önemli miktarda şeker ve kalori eklemeden gün boyunca daha fazla su içmenize yardımcı olacaktır. Harekete geçin. Evde sıkışıp kalmak aktivite seviyenizi ciddi şekilde olumsuz etkileyebilir. Bu da sıkıntıya, strese ve atıştırma sıklığına neden olabilir. Bununla mücadele etmek için günlük fiziksel aktiviteye zaman ayırın. Araştırmalar fiziksel aktivitenin olumlu ruh halini artırabildiğini ve stresi azaltabileceğini, bunun da stresten yeme ihtimalinizi azaltabileceğini göstermiştir. Can sıkıntısını önleyin. Herkesin her zaman denemek istediği hobileri veya yoğun programları nedeniyle ertelenen projeleri vardır. Evde karantina dönemi yeni bir beceri öğrenmek, bir evde gelişim projesi ile uğraşmak, yaşam alanınızı düzenlemek, bir eğitim kursu almak veya yeni bir hobiye başlamak için mükemmel bir zaman dilimidir. Anda kalın. Günümüz yaşamı dikkat dağıtıcı unsurlarla doludur. Akıllı telefonlardan televizyonlara ve sosyal medyaya kadar sizi günlük yaşamınızdan uzaklaştırmak için tasarlanmış bir teknolojiyle çevrilisiniz. Televizyonunuzun, akıllı telefonunuzun veya bilgisayarınızın önünde yemek yemeye alışıksanız dikkatinizi dağıtmayacak bir ortamda yemek yemeyi deneyin. Açlık ve tokluk duygularına özel dikkat göstererek sadece yemeğinize konsantre olmaya çalışarak anda kalın. Porsiyon kontrolü uygulayın. İnsanların yiyecekleri doğrudan kaplardan atıştırmaları yaygındır ve bu da aşırı yemelerine yol açabilir. Bununla mücadele etmek için daha büyük kaplarda yemek yerine kendinize tek bir porsiyon servis ederek porsiyon kontrolü uygulayın. Tok tutan besleyici gıdaları seçin. Besinsel değeri zengin gıdalar sadece genel sağlığınızı iyileştirmeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda aşırı yemeyi önlemeye yardımcı olur. Yeme stresinizle mücadele eder. Bu gıdalar protein, lif, sağlıklı yağ bakımından zengin gıdalardır. Kuru yemiş, tohumlar, avokado, fasulye ve yumurta seçeneklerden sadece birkaçıdır. Genel sağlığınızı aklınızda bulundurun. Pandemi dönemi kısıtlama, aşırı egzersiz yapma, moda diyet deneme, kendinizi başkalarıyla karşılaştırma veya zayıflıklara odaklanma zamanı değildir. Güvensizlikler, beden imajı sorunları veya kaygı ile uğraşıyorsanız bu zamanı zihninizle ve bedeninizle yeni ve sağlıklı bir ilişki geliştirmek için kullanın. Öz şefkat uygulamak ve mevcut koşullar göz önüne alındığında elinizden gelenin en iyisidir. Zayıflama kürleri, zayıflama çayları, popüler ve kısıtlayıcı diyetler kesin çözüm değildir. Diyet Asistan online diyet hizmetimizde sağlıklı ve dengeli beslenmeye adım atarak zayıflamak, duygusal yemelerinizi kontrol altına almak ya da kilo kontrolümü sağlayarak daha kaliteli yaşamak istiyorum diyorsanız, günlük almanız gereken makro ve mikro besin değerleri hesaplanarak oluşturulmuş listelerinizi ve sizinle ilgilenen diyetisyeniniz ile WhatsApp üzerinden gün içerisinde haberleşebileceğiniz diyet listelerinize sahip olabilirsiniz. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.